Makro ihtiyati çerçeveyi
Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını 23 Kasım Perşembe günü açıklayacak. Kurul Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan Başkanlığında 23 Kasım Perşembe günü toplanacak. Aynı gün saat 14'te faiz kararı açıklanacak. Geçen ay gerçekleştirilen toplantıda politika faizi 500 baz puan artırılarak %35'e yükseltilmişti. Toplantıya yönelik beklenti anketi de 12 ekonomistin katılımıyla sonuçlandı. Ekonomistlerin politika faizindeki değişikliğe ilişkin beklentilerinin medyanı 250 baz puan artırım yönünde gerçekleşti. Anket sonuçlarına göre 250 ila 500 baz puanlık bir artırım öngören ekonomistlerin politika faizi beklentileri %37,50 ile %40 arasında değişti. Ekonomistlerin yıl sonu politika faizi beklentilerinin medyanı ise %40 oldu.